Evet sevgili Diyadinet izleyenleri, Seçim iki bin on dört aday tanıtım çalışması kapsamında bugünkü konuğumuz Taşlıçay Barış ve Demokrasi Partisi Belediye Başkanı adayı Sayın Abdurrezak Kaya, Taşlıçay Güncel Gazetesi imtiyaz sahibi Sayın Ahmet Özfırat. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür
Ben Sayın Kaya'ya ilk soruyu sormak istiyorum. Taşlıçay ilçesi ile ilgili hedefleriniz nelerdir Sayın Kaya?
Öncelikle Diyadinet'e ve çalışanlarına böyle bir programı düzenleyerek bizler de kendimizi ifade edebilme imkanı hazırladıkları için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Taşlıçay ile ilgili hedefimiz halkımızın huzurlu ve sağlıklı bir yaşam sürdürmeleri için elimizden geleni yapmaktır. Bunlar arasında toz, su, çamur gibi sorunları çözmeye çalışmaktır. Dönemimizin sonunda barış ve kardeşliğin öncelikle hakim olduğu herkesin memnuniyetine cevap olabilmektir.
Sayın Başkan. Ahmet Bey, siz Sayın Kaya'ya ne sormak istersiniz?
Ee, Sayın Kaya, e, siz belediye başkanı seçilirseniz ne gibi projeleri hayata geçireceksiniz? E, yapmayı düşündüğünüz projeler nelerdir?
Bizlerin öncelikle hedefi halkın istekleri doğrultusunda sadece bir kesime hizmet etmek değil. Bize oy veren, vermeyen herkese aynı derecede hizmet götürmektir. Birçok projemiz var tabii ama öncelikle oluşturacağımız mahalle komisyonları ile halkın görüş ve istekleri doğrultusunda halkın görüş ve sorununu öncelikle yapılması gerekiyorsa hayata geçirmeye hep beraber uğraşacağız.
Peki Sayın Başkanım, bir şey sormak istiyorum. Hayata geçirmeye düşündüğünüz sosyal aktiviteler var mı? Mesela çocuklara yönelik ya da yaşlı ya da engellilere yönelik bir çalışmalarınız olacak mı?
Taşlıçay ilçemiz gibi özellikle küçük yerler gereken sosyal aktiviteler bakımından çok yetersiz. Örneğin küçük çocukların için kreşler açmayı, engelliler için de kendilerini daha rahat hissedebilecekleri yerlerden desteklemeleri planlıyoruz. Yine de halktan gelen talepleri dikkate alarak o zaman değerlendirme yapacağız.
Ben e, Sayın Kaya'ya şunu sormak isterim. E, e, Sayın Kaya, bu hizmet yarışına girerken e, ekibinizi oluşturdunuz mu? Yoksa ben seçime gireyim ya da ben aday olayım da ekip olmazsa da olur diye mi düşünüyorsunuz?
Hiçbir zaman bireyler üzerinde plan yapmıyoruz. Biraz önce de demiştim. Halkımızla beraber yeni ekibimiz, halkımız diyoruz, yani sadece bir aşire değil, bir kesimin değil, Taşlıçay'da yaşayan bütün halklar isteklerine göre yepyeni bir Taşlıçay inşa edeceğiz.
Yani diyorsunuz ki benim ekibim halktır.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Sayın Kaya, size şunu sorayım. Size göre yerel siyasette kadın ve gençlerin yeri nedir? Ekibinizde kadın ve gençlere yer verecek misiniz?
Evet. Bize göre sadece yerelde değil, her alanda kadın ve gençliğin önemsediği zaten partimizin geliştirmiş olduğu anlayış ile görebiliriz. Mesela eş başkanlık sistemi bunun en açık göstergesidir. Her yerde bir kadın ve bir erkek ile yönetmek bunu kanıtlar nitelikte. Gençliğimizin de zaten her alanda ve yetki sahibidir.
Evet Ahmet Bey, siz Taşlıçay'ın sorunlarını daha iyi biliyorsunuz. Oralı bir gazeteci olarak sorunlar hakkında başkanımıza ne sormak istersiniz?
Tabii ki e, bizim belirlediğimiz e, sorunlar vardır. Ancak ben bu arada e, başkanıma sormak istiyorum. E, başkanım, e, size göre Taşlıçay'ın en ciddi sorunları nelerdir? Bu sorunları çözmek için e, ne tür çözüm projeleriniz vardır? Ya da varsa nelerdir?
Tabii ki birçok sorun görmek mümkün. En önemlilerinden yol, su, çöp, ışıklandırma ve benzeri sorunları saymak mümkün. Bunları da çözmeye çalışmaktır. Mevcut sistem partilerden çok farklı bir anlayışla hizmet anlayışımızı gerçekleştirmeye çalışacağız. Yani tepeden gelmelerle değil de yerelden tabanın talepleri ile yola devam edelim diyoruz.
Sayın Kaya, Taşlıçay sizce nasıl marka şehir olur?
Ülkemizde İstanbul dahil henüz marka olmuş bir şehir, ilçe veya bir bölge bulunmamaktadır. Çünkü ürünlerde bile bir ürünün ismini büyük kitlelerce biliniyor olması o ürünün markalaşmasına yetmemekte. Bir şehrin de markalaşmasından yüksek bilinirlik dışından birçok paradigmayı yerine getirilmesi gerekmektedir. Örneğin bugün sadece Paris'te yılda ortalama altmış milyon turist gelirken Türkiye'nin toplamına gelen turist sayısı yirmi beş yirmi yedi milyon civarındadır. Bu da hem şehrimizin hem de komple ülkemizin markalaşma konusunda ne kadar geride olduğunu en açık göstergesidir.
Ben burada Ahmet Bey'e yine sormak istiyorum. Ahmet Bey, bu marka şehirleşme konusunda siz başkana ne sormak istersiniz?
Taşlıçay'ı marka şehir yapacak bir projeniz var mı? Ya da birkaç projeniz varsa. E, anlıyorum, e, çok güzel şeylerden bahsettiniz. Bunu e, Taşlıçay'dan çıkarıp e, ülke geneline, ülke genelinden de alıp e, dünya geneline yaydınız. O konuda haklısınız. E, ancak e, tabii ki bizim de kendi çapımızda, bizim e, marka şehir olabilme kendi çapımızda diyorum. Yani dünya genelinde e, herhangi bir yarışmaya falan e, girmiyoruz. E, kendi çapımızda, kendi ilçemizde uygulayabileceğimiz herhangi bir projemiz var mı? Olabilir mi?
Bizim amacımız marka şehir olmaktan çok öncelikle ilçemizin temel sorunlarını çözmek, bu şekilde halka hizmeti yoğunlaştırmaya çalışmaktır. Açıkçası bizim markalaşmaya değil, hizmete ihtiyacımız var. Bunun için öncelikle yapmamız gerekenleri yapmalıyız.
Teşekkür ederim.
Evet, otuz Mart sabahı belediye başkanı seçilirseniz Taşlıçay'ın ilk olarak hangi sorununu çözeceksiniz?
Taşlıçay'da ilk olarak bunu ya da şunu yapacağız demiyoruz. Bizim düşüncemiz temelden gelen sorunlarımızı hallederek insanlarımıza hizmeti götürmektir. Halkımızla hep beraber hizmet etmektir.
Evet, Ahmet Bey, siz ne sormak istersiniz?
Ee, Sayın Başkanım e, yapmış olduğu yurt içi, yurt dışı geziler esnasında gittiği şehirlerde belediyecilik açısından gözlemlerde bulundu mu? Bu gözlemlerde bulunurken hani orada olup da ilçemizde olmayan neleri tespit etti? Bunu sormak isterim.
Tabii ki Taşlıçay'ın da birçok alandan eksiklikleri mevcuttur. Örneğin sosyal alanların yetersizliği, kadınlara dönük çalışma alanlarının neredeyse hiç olmayışı beraberinde sıkıntılar getirmektedir. Bizler hep beraber halkımızla birlikte bunları çözeceğiz inşallah diyoruz.
Evet, ben kendi adıma bir son soru sormak istiyorum. Ondan sonra da bir son soru hakkını Ahmet Bey'e vereceğim. Taşlıçay için bir çılgın projeniz var mı? Bunu tüm adaylara sorduk. Size de sormak istedik.
Bizim çılgın projeden çok halkın kabul edeceği gerçekçi projeler, halkımıza hizmet etmek için çalışacağız. Kandırmaca projelerle insanları avutmak istemeyiz. Daha çok halkın kazanımı olan projelerle yola çıkacağız.
Evet, Ahmet Bey, son olarak siz ne sormak istersiniz?
Ee, son olarak ben e, Sayın e, Kaya'ya e, seçimlerle ilgili bu seçim sürecinde e, seçmenlerine ne gibi bir mesaj vermek ister? Onu merak ediyorum. E, Sayın Kaya'dan bunu cevaplamasını isteyeceğim.
Her şeyden önce seçim sürecinin dostluk, barış ve kardeşlik havası içerisinde geçmesini temenni ediyorum. Halkımızdan ve seçmelerimizden ricam sağduyulu davranalım, provokatif olaylarla itibar etmeyelim. Sonuç ne olursa olsun kazanan biz olalım. Kazanan Taşlıçay olsun. Otuz Mart'ta oylarımıza sahip çıkalım.
Halkımızı buna bu, bu yönü ile ikna edelim, kazanıcı olalım. İnşallah otuz Mart akşamında hep beraber zaferle çıkalım diyorum.
Evet, teşekkür
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
ediyorum. Sağ olun, katıldığınız için programımıza teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.